Şimdi sizlere aşıklık geleneğinin dallarından bir tanesini değerli ustadlarım. Diyorum ki bir şöyle bir semai de burada bu meydanda bir sebil sebil bir güzellikler çarşısı içerisinde sergileyelim. Ne diyorsunuz?
Çok müsait olur, münasip olur. Hüseyin abi, Hüseyin Sümmanioğlu.
Evet, Hüseyin Sümmanioğlu Narmanlı Ustad Sümmani Baba'nın torunudur. Buyurun Ustad.
Aman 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 ah. Acaba kişiye adû var mı devr-i zamân gibi? Adamı aldatan yoktur bu vefasız cihan gibi. Güzellikte gelmiş miydi Mısra vezir Kenân gibi? Kaftan kafa hükmeyleyen var mıydı Süleyman gibi? Cihânı fethi bab eden bulunmadı merdan gibi. Mağrurlanma malan mülken aklı fikrin olsan gibi. Eser bir sâmi rüzgar ah dağıtır ot saman gibi. Aman aman Kalaydı pazide kuvvet, kalırdı Rüstem'e kuvvet. Ne sülpten izhar olmuştu kahraman-ı katil velet. Servetine güveneydi, Karun'a kalırdı servet. Müyesser etmedi yani göre Cenab-ı Hak kudret. Mağrurlanma malan mülken olma aklı noksan gibi. Eser bir sâmi rüzgar, ah dağıtır ot saman gibi. Sümmani havayı bahset, ya neçün canın yakarsın? Vefası yok cefası çok olan ağyara bakarsın. Kimden bir acı söz duysan beş fazla ona çakarsın. Bir gönül tamir edemez nice binalar yıkarsın. En asıran bevledersin, kendin yukarı bakarsın. Mağrurlanma malan mülken olma aklı noksan gibi. Eser bir sâmi rüzgar dağıtır ot saman gibi.
Çok sağ olasın. Ustana rahmet, dedene rahmet. Tüm gelmiş geçmiş ustalarımızı da bu arada rahmetle anıyoruz. Bu semai aşıklık geleneğinin bizim halk edebiyatımızın en zor dallarından birisidir. Gönlümüz arzu ediyor ki bunun yaşaması ve bunun içerisinden her satırından sayısız kitap çıkacağının takdirini de bundan sonraki nesile bırakıyoruz.